Abi ben bu cihazın kapanma saniyesini uzatmak istiyorum.
Hey. Tamam uzatırsın abi, ben bir gideyim geleyim.
Tamam. Kura bastım. Evet, kuruluyor.
Poyraz.
Bak. Çıkı. Abi.
Abi desene ya, sen niye kapıyı kapattın?
Abi. Annem seni çağırıyor.
Ne diyor?
Telefonu yanında mı?
Hayır.
Bak bir oğlum.
Ha söyle anne. Telefon almaya gideceğim bunları aldıktan sonra bak. Adam yaptıracağım.
Şöyle küçücük kutu alsana bana. Ama kalpli malpli bir şey alma.
50 lira Tam düz bir tane bir şey alırım.
Düz bir tane kapaklı küçücük.
Kullanıyorum.
Bulursam alırım.
Varsa al gel BİM'in orada.
Bundan sonra telefon almaya gideceğim işte.
Tamam işte hadi.
Adam şey dedi, hem dedi batarya değiştiriyor. 420 mi ne dedi. Hem de orijinal kap.
Kime sordun?
Tamam.
Kime sordun yap derken?
Annem de sormuştu. Annem de tamam. Erikli.
Hangi Erikli'ye gittin?
Annemin telefonu her zamanki yaptırdığı yere.
Kaç para tuttu?
420 diyor.
Kim ödeyecek o parayı?
Bunu işte bilmiyorum işte. Vereceğim.
Annen ödeyecek. Çünkü her gece kaldırıyorsun bana, bağırıp çağırıyor. Yapacaksın diye bir şey yok. Bana gelip danışacaksın. Anne, 420 milyon bunun telefonu tamiri tutuyormuş.
400 hatta 70 milyon mu ne?
Ha.
Ya yemin ederim bıktım ya, götüm yere çıban içerisinde çalışıyorum. Telefonlara çalışıyorum ya. Sıçacağım böyle işin içine ha. Bari Poyraz seni yemin ederim gebertirim ha. Telefonunun bir bok olduğunu biliyorsun. Buraya kadar niye sürüklüyorsun? Pezevenk seni.
Neyi?
Sabaha kadar 400 milyon para kazanacağım mı ben? Kendi keyfine göre yaptırıyor. Ben anneme söylüyorum. Sanki annem verecek parayı.
Evet, yükleniyor.
Yemin ederim yoruldum ya. Kaç gün para koyamıyorum kenara ya.
Aş yapılsın ama dikkatli ol.
Sikecek adam arıyor.
Anne zaten bir de zamanda ekranında hasar vardı düşün.
Sıçayım onun ekranına.
Düğ zamanlar.
Ağzının orta yerine sıçayım onu. Yüzüne sıçayım.
Ben göndersem göndersem tamiri ya milyonda bir gönderiyorum. Arkadaşlar o kısma sansür koyarım artık. Evet, oyunumuz oldu. Tamam diyorum. İzinle verdim. Oldu. Arkadaşlar umarım bu sürüm baklı değildir. Çünkü
Toca Boca.
Sanki kolay kazanıyor anasını. Hiç yaptırmasaydı daha iyi. Kalsaydı telefonsuz.
Anne benimkisi var. Yalnız.
İşte yeniletip bana kazık gibi sokuyor. Her taraftan, her seferinde sokuyor. Her hafta bir isteği bitmiyor. Bitmiyor bu piçin işi.
Arkadaşlar dur. Bu telefonu arkadaşlar annemin yeni bir tane aldık. Ben bunu kullanıyorum. Ama güzel. İşte ses kartı kırıldı. Çıktı. İşte herkes siz kendiniz mikrofon sanıyor ama ses kartı da çok fazla önemli mikrofon için. Ekran gitti. Son.
Gel oğlum gel.
Geldim.
Geç şuradan, geç kenara. Orada şampuan var bak şeyin içinde.
Şu.
Evet.
O küfürlü kısımlar artık bir daha keserim. Ses kartı ayarlamaya çalışıyorum. Sıfırlamak kullanacağız neden? Buna daha doğrusu artık sıfırlamayı. Bilgilendirici. Kanalın adını acaba Toca Life kanalı mı koysam, ne yapsam? Artık kanalımın logo da tasarlarım. Aa bakın güzel köy. Ben bunu köylü haline indir. Telefon gitme. Nereye gidiyorsun? Oyun ben pek sevmiyorum. Ses geliyor. Evet, konuştuğumdan dolayı. Azıcık içinde yosun var. Ne? İşte bilgilendiriyorum. Ne olmuş yani? Evet. Bakın. Ben bu işi çok seviyorum ya. Uçan hayvan şeyleri. Evet. İlk mekanımız. Ben evi tasarlarken o kısım, bazı kısımları artık keserim. Toca Life World videoları, Minecraft, Roblox gelir. Ama çok fazla böyle Toca Life World. Lan! Yok, ben bu sürümü silerim. Ben bu sürümü silerim. Ben bu sürümü ciddi ciddi silerim. Ben ciddiyim. Hiç şakam yok. Sileceğim. Sürümü sileceğim.
Bu sürüm bak. Tamam diyorum. Silin. Hep moddan aynı şekilde. Olsa olsa bakın 50 sürümleri deneyin. Ben hangi sürüm indirmiştim iyi hatırlayamıyorum ama bir 50 olanıydı. Bir daha deneyeceğim. Küp marka sürümünü artık indiririm. Bakın. Şimdi bu sürüm 42. Şimdi 59 deniyorum. Bakın. Reklam izleyeceğiz illa. İlla reklam yani. Bu reklam azıcık şey. Reklam için yalnız sizden çok çok özür dilerim. Lan ne biçim bir reklam ya. Oyun yapımcısı kimse namuslu kalmamış yani, bitmiş. Ben Psychonauts 2 videosu gelir mi bilmiyorum ama gene de yapmaya çalışırım. Editimi güzelce yapmaya çalışırım. Arkadaşlar artık videolar daha kaliteli brolar. Evet bro. Doğru duydum bro. Kanala abone olmayı unutmayın bro. Bildirim zillerini de açın bro. <laughs> La bu saçmaladım ben iyicene. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız size videolar yorumlarınıza kalp yok. Like atanlara, like atıp da abone olun alanlara, videoyu beğenenlere kalp var.